Selamlar.
Selamun aleyküm.
Limon exchange'lerde alınıp satılmıyor.
Evet.
Alınıp satılmayacak da büyük ihtimal. Limon DLive içinde yayıncılara bağış yapmak için kullanılıyor.
Token ekonomisi şeysi işte ya.
Valla inşallah izleyenlere çıkar. Hani öyle retweet atıp kaçanlara değil. <laughs>
<laughs> Bot hesaplara çıkması var ya.
Botlara çıkmasın. Şimdi çekilişi şu şekil yapıyoruz. 5 kazanan 5'te yedek olacak. Liste bu. 140,
Kaç tane kişi başı kaç tane çıkıyor?
144. Kişi başı 2 waves demiştik. 5 kişi. Haftaya benzer bir etkinlik daha yapılacak. Yani her hafta bir şeyler yapmayı düşünüyoruz Waves altında. Yani bunu başlangıç olarak sayalım. Şimdilik 2 Waves. Belki ileride daha artar. Daha çeşitli ödüller olur. Waves değil, USDN olur, West olur.
Oo, direkt dolar. Çok severim.
Benden alacağın var çıkmasa bile kefenlik. Daha ne yapayım ya?
<laughs>
Bitcoin'i 12.500 kırarsa 17-18 olur dedik. Bizden başka diyen var mıydı? Waves'i satmayın dedik. Oturun oturduğunuz yerde dedik. 300 lira kazanacağım diye 3000 liradan olmayın dedik.
Daha pahalı değil bunlar, daha pahalı değil. Daha dolar değersizleşirse ki 92.40'ın altına indi, eksi sistem gibi gidiyor. Tekrar para basarlarsa çi bulutundan düşürebilir aylıkta. O zaman bir şey deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. <laughs> 2 senedir bekliyorum ben bunu, değil mi?
<laughs>
Siz bir senedir bekliyorsunuz. Ben 2 senedir bekliyorum. <laughs> Anlatana kadar.
Doktorun bahsettiği şu.
<laughs>
Şuradan düşecek. Sonra bu olacak. Şunu yapıyor. Hoppa. Gelsin paracıklar.
Çünkü coinler hiç görmedi öyle bir şeyi. Eğer o olur ve bunu acayip pozitif olarak algılarlarsa geçmiş boğaların hepsi fragmandan öte geçemez yani.
Coinlerin gördüğü yer burası.
O 70 değil 60'a kadar yolu var onun, bir flama var.
Şuradan düşüşü gördük coinler. Altcoin'ler ve Bitcoin. Şu düşüşte işte 300 dolardan 20.000 dolara çıktı Bitcoin. Şimdi şu düşüşü yapacak. 3000 dolardayken başladı.
<clears throat>
Yani DXY 102'deyken Bitcoin 3000 dolarda yamuluyor.
İnsanlık tarihinin en büyük balonunu şişirebiliriz yani.
Aynen.
Onun için FOMO'muz geçmiyor.
Birazcık sabır. Ana grafiği bu DXY'nin.
Şöyle yayının altına atıyorum ben şeyi. Orada Tüm grafik var. Çizilmiş olarak var.
Tamam, yayına.
Yaklaştırıp öyle de atayım.
Şuraya gelecek işte ilk başta. Yani ana trendini kırıyor.
Yükselen kırıldı.
DXY buraya gelirse buradan yukarı çıkabilir. Belki ama ve lakin yani tarihleri görüyorsunuz yine, yani şu şekilde düşerse daha dik düşebilir mi bilmiyoruz. Yani onu bilemeyiz zaten.
Düşer düşer. Çok dolar basacaklar ya.
2026, 2027'lere falan geliyor onun dibi. Ama kripto alternatif olması gerekiyor. Bu ekonomik sistem gitmez, gidemiyor. Hani para basacaklar ama o da bir yere kadar, bir yerde patlayacak diyoruz ya. Şu nokta olabilir orası, o patlama noktası. Yani klasik ekonominin patladığı nokta DXY 70'e geldiğinde 70'i de kırar aşağı, 50'ye doğru gider. İşte buralarda işte o zaman Bitcoin 3 milyon, 5 milyon neyse olabilir. Değer değişimi olabilir burada. Hani herkes kriptoya geçer. Yani buradaki bütün para kriptoya, herkes blockchain kullanmaya, bütün şirketler blockchain kullanmaya başlayabilir. Emin Çapa'nın bir videosu vardı. Ben atmıştım onu size. P2P, peer to peer, eşten eşe'nin gücü diye. Bitcoin'de, blockchain'de onu kullanıyor zaten. O teknolojiyi. O teknoloji her şeyi yıkan bir teknoloji.
Ben
Emin Çapa'nın videosunu bulun. Sizi öldürmeye gelecekler diyor o videoda. Bunu bahsediyor. Hani daha önce işte MP3'lerden gelen bir şey, işte torrentten gelen bir jenerasyon bu teknoloji. Şimdi şirketlere evriliyor. Şirketlerin altyapısına evriliyor. Ve Emin Çapa da diyor onu. Hani biz zaten yıllardır diyoruz. Uyum sağlayamayan batacak. Atıyorum işte nedir o?
sağlamak zorundayız.
Google mu uyum sağlayamadı? Google batacak. Hani Yandex mi uyum sağlayamadı? Yandex batacak. İşte YouTube mu uyum sağlayamadı? YouTube batacak. Hani batmaz demeyin. Bu şirketler 10 yıl önce yoktu.
Nokia batıyorsa her şey batabilir abi.
Heh, aynen.
Bu ülkede sadece Nokia satıldı. Nokia diye bir telefon vardı.
Yani
Sadece o satıldı yıllarca ve yok oldu.
ucunda fener var diye Nokia satıldı. Hani fener, flash var diye.
Aynen çok güzeldi. Ben <chuckles> sırf onun için almışlığım var benim.
<laughs>
De ben kaçak balık avına gidiyordum ona.
Polifonik ses çıkartıyor diye Nokia satıldı.
<chuckles> Evet, polifonik.
Nokia battıysa Google'da batar. Bu teknolojidir bu. Uyum sağlayamayan batar, yapacak bir şey yok ona. Hani uyacaksın, bu sürekli değişiyor, sürekli sürekli gelişiyor bu.
Kaç kişi Yahoo kullanıyor mesela?
Ona uyum sağlayamazsan ölür gidersin hani. O değişim şurada olabilir. DXY 70 indiği zaman. Yani klasik borsalardakiler de uyum sağlamak zorunda ona. Onlar da yani hisselerini blockchain'e taşıyacaklar. Yok öyle havadan şey satmak, kağıt satmak, olmayan kağıdı satmak. Kanıtlı olacak. Kimin ne aldığı, <laughs> nerede aldı, nasıl aldı, ne zaman aldı, kaç tane aldı, ne kadardan aldı, hepsinin kaydı olacak. Kafasına göre o
Kara para mı aklıyorlar, ne yapıyorlar? Onlar da ortaya çıkacak. Yani
aynen kafasına göre brokerlar iş yapamayacak. Dün de anlattık canlı yayında. Biz sana para veriyoruz Merkez Bankası'na. Sen para basıyorsun benim verdiğim hani altınla. Ben sana altın getiriyorum.
Değer deponu getiriyorum, değer deposu getiriyorum. Sen altın alıp para basıyorsun. O parayı bana vermiyorsun, gidip sağına soluna yandaş şirketlerine veriyorsun, arkadaşlarına veriyorsun, bilmem neyine veriyorsun. Siz beraber zenginleşiyorsunuz orada. Biz burada açlıktan ölüyoruz. Yok öyle bir dünya.
Bitcoin'in manifestosu bahsettiğin şey.
Onu değiştirmeye çalışıyor zaten Bitcoin. Bitcoin'in manifestosu o.
Ha DX'i Aztek bizim bekliyoruz ha bunlar. Ha yamuluyor. <laughs> DX'ye bak.
Bizim kitlemiz sağlam. DXY'yi burada futlarsak batar DXY.
<laughs> Bütün Amerika'yı yok edeceğiz. Kahrolsun Amerika. <laughs> Ay önce ben ölmezdim.
Yani kriptoya sadece al sat kar gözüyle bakmayın. Al sat kar gözüyle bakarsanız para dağıtılmıyor burada. Bunun altında bir teknoloji var. Evet, tabii ki kar edeceksiniz ondan. Kar etmeye çalışın ama full o gözle bakarsanız aldığınız bir tane coin bir gün delist olur, kalırsınız ortada. Mesela Waves'ten çıkarsın.
Abi
Hani 10 dolarda, 20 dolarda, 50 dolarda çıkarsın. Ulan burada para dağıtıyorlarmış. Waves'ten güzel para kazandık dersin. Girersin bir coin'e, onda delist ederler, kalırsın ortada.
Benim öyle iki Bitcoin gitmişti ya bir tanesinde.
Benim öyle 10 Bitcoin'im gitti zamanında be.
<laughs> Adını bile hatırlamıyorum şu anda ya.
Yani.
Söve söve bir kaldım. <chuckles> En dibe kadar sata sata getirdiler, orada delist ettiler ya.
Yani bunları anlatıyoruz.
Öyle de bir şey var.
Hani benim yaşadığım tecrübeleri sizler yaşamayın diye çok acı tecrübeler yaşadım.
Aynen.
Ben yani 10 BTC batırdığım oldu bir coin'de. Hani o zamanlar Bitcoin tabii şeydi, 300 dolardı. Hani gittik 10 BTC'lik aldık. Herif öldü dediler. <laughs> Gitti coin. Öldü dedi herif, tweet attı ya.
<chuckles>
Yani coin artıyor. Çatır çatır artmaya başladı coin. Lan biz de diyoruz ne güzel artıyor. Arttı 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 coin.
Sonra öldü bu diye.
Adam sonra tweet attı.
<chuckles>
Onu tweet atan da söyleyeyim ben. Yani her tarafta scammer'sın sen diye yazdım. Brian Kelly, CNBC'de çıkan adam, CNBC'de çıkan şey ekonomist. Onun coin'iydi.
Ha, şu eleman. <chuckles>
Gözlüklü bir herif o. Tweet attı. Coin artıyor ama niye artıyor bilmiyorum. Kilit bir geliştirici öldü dedi. Zar zor kaçtım 5 BTC ile. <laughs> 10 BTC 5 BTC oldu.
<chuckles>
Hani ondan sonra iki hafta sonra da delist oldu coin zaten.
<coughs>
Yani olmaz değil hani o tarz şeyler. Sadece artıyor. Aman uçacakmış, kaçacakmış diye almayın bazı şeylerini. Bilinçli alın ki artmaya devam edebilsin total kripto. Bilinçsiz alırsanız Ponzi'den farksız olur o iş. Ponzi'de de ilk giren kazanır. Onu da bilin yani. İlk girmediğiniz için siz de ben de hani bazen ilk girene de çakarlar ama genelde ilk giren kazanır.
Bazen ilk girene de çakarlar ya.
Bu da Ponzi kafasıyla yaklaşırsan ilk girmediğin için o zaman sana çakacaklar <laughs> yani başka kime çakacaklar?
<laughs> Ortada dolanan sensen tabii ki sana çakmak geliyor.
<laughs> Aynen öyle yani. Yani 1 dolardan Bitcoin aldım mı? Yok. O zaman bu işin temel analizine, temeline yatırım yapacaksınız. Temel analiz %80'dir. Teknik analiz %20'dir. Bunları anlatacağız ileride. Ama şu an için DXY önemli. DXY'yi de aralık aralığı bekliyorlar işte. Ethereum'a bir bakalım. Sonra bugün kısa tutacağız yayını. Ben biraz yorgunum. 2 gündür biliyorsunuz şu edit programıyla uğraşıyorum. Beynimi çok yordu. Ethereum'da dün Tobo yapıyorlar demiştik. O Tobo'ya benzer bir şey yapıyorlar. Orada şöyle bir sıkıntı var şu an için. Haftalık grafik bu. Dipte Kıvanç'ın süper mavilim indikatörü var. Ben beğeniyorum bu indikatörü. Yani en azından hani uzun zaman dilimlerinde iyi sinyaller üretebiliyor. Şu an ona dokunmak istiyor. O da 25'ler falan. Şu an 26.300'de. 25'e dokunur bu hafta bu. En kötü. Ha, dokunmaya da bilir. Ama ve lakin komple sileyim şunu.
Ether döner buradan herhalde.
Buradan dönemezse şu yani neden dibinde yani buradan en kötü şurası işte.
<coughs> Tobo yapıyor ya.
Buradan dönemezse Ethereum 2.0 yalan olur.
Doğru.
Onu da bilin ki olsun zaten. Kaç yıldır sizi bekliyoruz. Sizle mi uğraşacağız? Bizim burada canavar gibi Waves'imiz var. Senin bekleyeceğiz kardeş. Hani işimiz gücümüz yok.
Hiç. <chuckles>
Yok 2.0 gelecekmiş de yok o 3.0'ı mı getirsek de yok 1.5 mu yapsak da POS olsa da bilmem ne de olsa da kitleyeceğiz de coinleri bilmem ne. Biz kitledik zaten. Hop. Oo. Seni bekleyeceğiz burada 5 yıl boyunca. Ya adam gibi yapın işinizi. Çıkartıyorsanız çıkartın, çıkartmıyorsanız çıkartmayın. 500 bin Ethereum kitlenecekmiş falanmış filanmış. Bakın yükseliyorum giderek. Hani Vitalik Bey kıyacaksın o Etherciklerine, toplayacaksın bu balinaları, kitleyeceksiniz o 500 bin tane Ethereum'u. Bunu da halledeceksiniz yani. Bak Waves ekibi şak diye 15 milyon Waves'i kitledi.
Ether 2.0'da %20'si kilitlenmiş bu arada. %20 değil mi? Tekrar bakayım.
500 bin Ether kilitlenecek. 500 bin bilmiyorum öyle bir şey yani. Ya kitliyorsanız kitleyin.
105
Sizi mi bekleyeceğiz burada yani? Ne çocuk oyunu mu yapıyorsunuz burada? Bilmem kaç milyar dolarlık şey. Onu mu batıracaksınız yani? Dalga mı geçiyorsunuz siz insanlarla? Hani o 40 milyar 50 milyar dolarlık market cap'i olan bir şey kitlenecek miydi? Kitlenmeyecekmiş de falanmış da filanmış da. Kitliyorsan kitle kardeş. Senin bekleyeceğiz burada, işimiz gücümüz var bizim. Yani senin bu salaklıkların yüzünden benim burada adam gibi çalışan, hani benim değil hani bizim burada adam gibi çalışan projeler iş yapamıyor. Atıyorum Tron yapamıyor, işte Waves yapamıyor. Senin mi bekleyeceğiz ya? Bir dünya proje var. Senin manipülasyonlarınla mı uğraşacağız?
Daha %20 kilitlenmiş abi bunlar.
1500 dolardan 100 dolara düşmüş.
%80 kilitlenmiş.
Ben sattım diyor arkadaş. Dalga mı geçiyorsun sen?
<chuckles> İşte <chuckles> abi olmuyor işte.
Dalga geçiyorsun herhalde yani.
Tersten boğa yapmaları lazım dediğim ondan.
He. Yani bu hafta
Bu adamlara bir sürü para verdiler. Hepinize kitledik deyip geçtiler ya. Sattık biz diyorlar. En dibe gelince.
yani bu hafta şuraya dokunur bu.
Baştan niye demiyor madem?
25.800'ler falan ya da buradan döner artık. Şu an dönüyor gibi. Yukarı kapatırsa bunu iyi. Kapatmazsa da hani bu haftayı burada kapatırsa da cuma günündeyiz değil mi? Yok, perşembe günü işte. Yapması lazım. Nereden kapatırsa kapatsın. İstersen şurada kapatsın. Yani 23'te istiyorsa 21'de kapatsın ama bir sonraki hafta tam tersi, aynı mumun tam tersi hareketini yapması gerekir. Yapamazsa <laughs> aynı mumun <laughs> tam doğru hareketini yapar. Bir sonraki hafta gene yamulur. Yani atıyorum şöyle kapattı bu mumu, geldi burada. Bunu bu şekilde çıkartamazsa haftaya bir sonraki hafta böyle iner. O
Valla paça gönülleri verir. XRP haftalık delmiş, dün delmiş, bugün yine delmiş. Haftalık içi dolarda. Paşa gönülleri bilir. XRP dominansı kırar, diğerleri gider, Ether bakar.
keyifleri bilir. Hani eter eter diyoruz, götürecek götürecek diyoruz. Onlar da bir garip uğraşıyorlar.
Başka bir şey olur abi.
Hani başka bir şey olur, illa eter olmasına gerek yok yani.
Etherciler milleti kazıklamaya kalkarlarsa başka bir şey olur. Waves olur, başka bir şey olur. Yani illa Ether'le gidecek diye bir şey mi var?
Bu haftayı burada kapatmazsa da sıkıntı yok. Bir dahaki hafta bunun aynı şekilde geri çıkması lazım. Aynı şekilde geri çıkıp bir dahaki hafta devam etmesi, ondan sonraki hafta devam etmesi gerekiyor şu şekil. Bunu da yapamıyorsa, yapamayacaksa zaten Eto bitmiş. Yani Ether meter kimse bekleyemez bunları. Bitcoin de bekleyemez artık da. Hani herkes gelsin Waves'e işte. Waves'in her şeyi hazır. Sizle mi uğraşacağız biz? Şu hareketi yapamazsa bir sonraki hafta, yani birkaç video önce anlatmıştım onu. Bitcoin'de hatta göstermiştim ne yapacağını. Şu mumun aynı şekilde geri çıkması lazım. Aynı şekilde geri çıkıp bir dahaki hafta devam etmesi, ondan sonraki hafta devam etmesi gerekiyor şu şekil. Bunu da yapamıyorsa, yapamayacaksa zaten Eto bitmiş. Yani Ether meter kimse bekleyemez bunları. Bitcoin de bekleyemez artık da. Hani herkes gelsin Waves'e işte. Waves'in her şeyi hazır. Sizle mi uğraşacağız biz?